Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte D L S yirmi bir yirmi bir oynayacağız arkadaşlar. Ee, bundan yani eğer bayağı bir izlenme alırsa bundan seri de yapabilirim arkadaşlar. Ee, evet. Bakalım. Evet. O zaman kulüp oluşturmuştum. Heh, Mersin Demirspor diye. Nasıl, nasıl bir saç, biraz saçma isim olmuş. Neyse, takım ismini sonra maçtan sonra düzeltirim. Neyse, maçı bugün ben sunacağım arkadaşlar. Ee, yani ilk yarı, ikinci yarı, akademi kümesi ondayız. Yani geriye kalan beş. Ee, en son Ait Nuri şeye açacağım. Kırmızı kart değil mi? Hı. Kimi aldık? Goldaniga. Tamam, Goldaniga'yı aldık. Icardi de var bizde ama. Da sarı kartlı kaptan. Neyse. Evet, şu formayla maça çıkalım. Evet. Evet sayın seyirciler, Luton Mersin Demirspor maçına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Luton maçı, Luton stadında oynayacağımız Luton Mersin Demirspor maçını izleyeceğiz sayın seyirciler. İşte Luton ilk on bir bu. Mersin Demirspor'da bu e, teknik direktör Emre Uymaz görüntüde. Evet, oyuncuları uyarıyor. Ve ilk yarı başladı. Konsilo. O Galloway. Arkası McManaman. Collins. Mança. Top Mança'da. Verdi pası Ristovski. Ristovski şimdi verdi pası Icardi'ye. Icardi aldı ve offside. Icardi offside tuzağına düştü. İşte V A R'dan gelen görüntü. De V A R'da biraz sıkıntılar var tabi. Ama sonuçta offside. Galdoniga verdi pası. Şimdi Persson. Top Persson. Top Persson'a kaptırdı. Icardi kaydı alamadı. Gotita. Collins. Wilson. Wilson verdi pası Icardi. Icardi şimdi gidiyor. Icardi rakibinden sıyrıldı. Verdi pası şimdi Lole. Bri aldı topu. Şimdi Ristovski gidiyor ve serbest vuruş. Hakem faul dedi. Hakem Oliver faul diyor. Evet. Serbest vuruş kullanıldı. Uzun oynadı. Hilton. Hilton şimdi sol kanatta. Butterfield'da. Butterfield gidiyor ve korner. Hakem Oliver Atom korner diyor. Hilton şimdi gidiyor. Alta çıkıyor top.
İşte bu pozisyonda. Evet, şutunu vurdu ama Mersin Demirspor adına güzel şanstı. Evet. Hemen verdi pası. Zaniolo. Ristovski. Biraz zorlayıcı maç. Evet, Icardi. Icardi şimdi ceza sahası alanında. Icardi. Verdi, verdi pası. Şimdi Lole. Lole. Hemen Icardi kafa. Kalecinin, kalecinin üstünde top. Crociata. Ve serbest vuruş. Crociata'nın ayağına takıldı ve sarı kart görüyor. Yalan kullandı. Goldaniga'da kaldı top. Goldaniga. Icardi. <clears throat> Kusura bakmayın sayın seyirciler. Ristovski. Ristovski vurdu kalecinin. Kalecinin üzerine çarptı ve korner. İşte bu pozisyon. Evet, şutu vurdu ama kaleciye çarpıp kornere çıktı top. Lole. Lole de bir şimdi topu aldı ve taça, taça gönderiyor. Taç Mersin Demirspor'un. Mersin Demirspor hemen kullandı taçı. Luton'dan Icardi ve yine offside tuzağı. Luton oyuncular bayağı çok iyi offside tuzağı yapıyor. İşte bu pozisyonda hakem offside diyor. Slogan'a vurdu. Goldaniga. Lole. Icardi vurdu ve gol! Mü- mükemmel bir gol. Mersin Demirspor'dan mutlak bir gol atıyor Icardi. İşte bu, bu pasta böyle bir şey gör, görmedik sayın seyirciler. Böyle güzel aldatmacaydı Icardi adına. Evet, maçın bitimine de artı iki dakika ek süre geldi. Bir. Böyle faul. Hakem serbest vuruş diyor. İşte böyle kaydı. Bir kullandı hemen. Zaniolo da kaldı. Zaniolo. Savunmadan çarptı. Yine savunmadan çarptı. Mança. Ve ilk yarı sona eriyor sayın seyirciler. Bakalım ikinci yarıda ne olacak? İkinci yarı başladı sayın seyirciler. Mersin Demirspor iki, iki oyuncu değişikliği birden kullandı. Yarı Böyle sol kanatta. Mükemmel bir gol. İkinci yarı başlar başlamaz Icardi. İşte bu pozisyondan mükemmel bir orta ve mükemmel bir gol. Direkten dönecek zannettiğimiz top. İşte e, gol oldu. Bakın seyircilerin gol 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 sevinci Mersin Demirsporlu taraftarlarımız. E, kullanıcı Santa, Tony Life, Collins. Lole top aldı. Shini. Hatırlarsanız ilk yarıda e, Icardi golü atmıştı. E, Galloway. Gol var. Ryan Wilson yerine Lewis Ferguson oyuna girecek. Yani bir oyuncu değişikliği daha kullandı. Lefting. Collins. Shini. Ferguson. Ferguson peşinde hemen. Luton'dan Collins ceza sahasında ve altı çıkıyor. Mutlak gol kaçıyor James Collins adına. İşte Luton'dan mutlak gol kaçıyor. Laidlaw kullanacak hemen. Laidlaw. Grimmer kafayla pası verdi Galdoniga. Butterfield. Tunç Khalife. Tunç Khalife. Lole gidiyor. Lole bir orta daha. Icardi kafa. Lefting verdi pası Icardi'ye. Icardi kafa vurdu. Lole vurdu. İşte savunmadan sekti top ve pozisyondan mutlak pozisyon bu. İşte buna mutlak pozisyon derler sayın seyirciler. Evet, James Collins'in yerine Elliot Lee oyuna girdi. Şu an itibariyle sayın seyirciler. Zaniolo. Zaniolo. Böyle. Hadi topu almak için gidiyor.
Icardi. Da böyle Lua Lua. Neyse. Neyse o isimleri fazla takmayalım. Naldoniga. Grimer. Tony Cliffe. Kaydı, top aldı. Lore. Oyunun ayağına şimdi pası. Icardi. Icardi aşırtma vuruş. Mükemmel bir gol Icardi. Üç tane üst üste. İşte kale içinden görüntü. İşte kaleciyi mükemmel bir şekilde indirdi. Icardi. İşte gol pozisyonu bu şekilde bu şekilde görüntülüyoruz sayın seyirciler. Sizlerin huzurlarınızda. İşte taça çıktı derken çizgide durmuş oysa top. Evet. Vurdu. Tony Cliffe. Ve maç sona eriyor. Vermine kazanan Mersin Demirspor oluyor. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Maç sundu. Eğer beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin, sağlıcakla kalın ve dur. Şimdi değil hacı. Hacı dur, şimdi değil. Aa. Neyse, hoşça kalın ve bay bay.
Dempsey.